Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Amerika'dan Türkiye ve F on altı açıklaması. Jean-Pierre düzenlediği günlük basın toplantısında bugün bir grup Demokrat Kongre üyesinin Biden'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Madrid'de yaptığı görüşme sonrası F on altı satışı konusundaki olumlu açıklamalarını eleştirmesini değerlendirdi. F on altı konusundaki görüşmelerin bir süredir gündemde olduğuna işaret eden Jean-Pierre, F on altı konusunda biz gayet netiz. Bu konuda birkaç aydır görüşüyoruz. Biden bu talebi gerçekten destekliyor. Bunun dışında yeni bir şey yok, dedi. Biden'ın F on altı açıklamaları. Madrid'deki NATO Liderler Zirvesi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya gelen Biden, otuz Haziran'daki basın toplantısında Türkiye'ye F on altı savaş uçaklarını satmaları gerektiğini, bunun için Amerikan Kongresi'nden onay alabileceklerini söylemişti. Biden toplantıda şunları kaydetmişti. Kendisine söylediğim Aralık ayında söylediğimle aynı. F on altı uçaklarını satmalıyız ve aynı zamanda uçakları modernize etmeliyiz. Bunu, bunu yapmamak bizim çıkarımıza değil. Aralıktan beri tutumumu değiştirmediğimi kendilerine ifade ettim. Bir karşılıkta olmadığını ve sadece satmamız gerektiğini söyledim. Bunu yapabilmek için ihtiyacım olan her şey kongre onayı. Bu onayı alacağımızı düşünüyorum. Bugünse Amerikan Temsilciler Meclisi'ndeki bir grup senatör Biden'a gönderdikleri mektupta bu desteği eleştirmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberde görüşmek üzere.